Site içerisinde bir bloktan kendi evime gelirken benimle birlikte benim arkamdan polis siteye girdi Hı -hı. ve direkt benim yanıma geldi. Nereye gidiyorsun deyip bana hakaretler savurdu. Ben de bu uslupla benimle konuşamazsınız söyledim ve Hı -hı. daha büyük hakaretler etti. Sonra yanıma gelip benden kimlik istedi. Hı -hı. Kimliğin yanımda olmadığını söylediğim zaman araçtan inip yürü dedi karakola gidiyoruz. Ben de üstümde şort vardı ve bu şekilde gidemeyeceğimizi söylediğim zaman bana yumruk attı ve ben yere düştüm. Hı hı. Daha sonrasında beni Esenlik Devlet Hastanesi'ne götürdüler. Orada bana dert raporu vermediler. Sonradan karakola gittik ve daha sonra ben Beylikdüzü Devlet Hastanesi'ne gittim ve farklı bir dert raporu aldım. Hı hı. Sonrasında mahkeme gününü bekledim tabii. Mahkeme günü de olmayınca basit yargılama olacakmış. Ben de bundan dolayı size vermek istedim. Efendim, e nasıl bir darp izi oluştu vücudunuzda? Kafatasımda, Hı -hı. burnumda, göz altım, çenem, hatta kolumda hala var. Bu tarz var. evet, Hı -hı. aynen öyle. Hala da buramda bir çukur kaldı ve bu kalacak bir şey. Efendim, şikayetçi de oldunuz galiba? Şikayetçi oldum, mahkeme gününü bekledim. Hı -hı. Sadece basit yargılama olacağı için ben zaten Hı -hı. size vermek istedim. Şikayetçi oldum. Evet, ceza alması gerektiğini düşünüyorum. Hı -hı. Bir polis yüzünden bütün polislerin bu şekilde yargılanması, hı hı. polisler hakkında kötü bir şey düşünülmesini de istemiyorum. Evet. Ben sadece bunun ceza almasını istiyorum. Yüzümdeki dert izleri zaten buradan belli oluyor. Bu zaten bayağı üzerinden geçmiş hali. Su dağımın içi parçalandı, kollarım. Bakın kafatasında görüyorsunuz zaten dert izleri. Ve bunlar hala geçmedi, duruyor. Bakın Uyun. burada yanıma yaklaştı. Burada bana kimlik soruyor ve şortu çıkart değiştirmem gerektiğini söylediğim zaman zaten direkt beni darp ediyor. Görüyorsunuz sizde. de. Tamam. Bu arada bu görüntü benim gerçekten olaydan 3 hafta sonraki görüntüm yani.